Yüce şahsiyetimiz anlamında Zat-ı Âli'nin.
Konya Büyükşehir Belediyesi himayesinde sürdürülen Medeniyet Okulu projesi kapsamında düzenlenen Camlı Köşk Gençlik Söyleşileri büyük ilgi görmeye devam ediyor. Etkinliğin son konuğu eğitimci İdris Ekşi oldu. Ekşi, gençlik ve edep konusunu işledi.
Okumak da bir anlam ifade etmiyor. İlim sahibi olmak, alim olmanın bir anlamı olmuyor. Önemli olmak arif olmaktır. Önemli olan arif olmaktır. Alimle birlikte irfan varsa, ilimle birlikte irfan varsa, edep varsa o bir anlam ifade ediyor. Bizim tarihimizde tarih yapan zaten ilimle irfanın birleştiği, insanlarla birleştiği, devlet büyükleriyle bir anlam ifade etmiş, bir şahlanış olmuştur.
Dolu dolu geçen sohbetten herkesin payına bir şeyler düştü.
Çok güzel bir programdı. Çok kaliteli bir hocaydı. Da, e, geçen sene de katılmıştım programına İdris Hoca'nın Osmanlı Türkçesiyle ilgiliydi. Bu sene de katılım çok güzeldi. Çok verimli geçti.
Allah razı olsun hocalarımızdan. Her hafta yani belli aralıklarla dinliyoruz, geliyoruz. Ee, bu hafta da en böyle dinimizin, imanımızın mihenk taşı olan edebi işledi hocamız. Hocamıza, e, bu programı yapan Medeniyet Okulu projemize teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi. Allah e, razı olsun. Hani bilip de yapamadığımız ama hiç duymadığımız şeyleri de öğrendik burada. E, Çok teşekkür ederiz bu programı hazırlayanlardan. Allah razı olsun.
Bence çok güzel bir programdı. Yani bu programın oluşmasını sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Cani gönülden yani çok güzel geçti.
Vallahi edepli başladı, edepli sonlandı. Teşekkür ediyoruz hocamıza, bu organizasyonu düzenleyenlere. Bu kadar yani. Teşekkürler.
Koyunoğlu Konya Evi'nde düzenlenen ikindi sohbetlerinde ise konuşmacı koltuğunda Profesör Doktor Mustafa Demirci vardı. Demirci, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ı anlattı.
Mesela bin yetmiş bir zaferinde Kutalmışoğullarına ilişkin.
Profesör Doktor Mustafa Demirci sohbet sonunda Selçuklu sultanlarının cesaretine vurgu yaptı.
Süleyman Şah'ta bunu görürüz. Alparslan'da biz bunu görürüz. Öyle, özellikle birinci Kılıç Arslan'da görürüz. İkinci Kılıç Arslan'da görürüz. Eğer Anadolu'da ve e, Horasan'da, Orta Asya'da bir bugün oturup geriye döndüğümüz zaman bir Selçuklu geçmişiyle karşı karşıyaysak, bunda en önemli rol oynayan e, unsurlardan bir tanesi Selçuklu liderlerinin cesareti, kararlılığı ve özgüveniydi. Bunu da böyle tespit etmiş olalım.
İkindi sohbetlerinde Konya tarihine ışık tutan söyleşiler devam edecek.
Ben bu ikinci sohbetlerinin çok faydalı olduğuna inanıyorum. Mümkün olduğu kadar kaçırmamaya da çalışıyorum. Bugün de çok büyük zevk aldım. Bir Konyalı olarak çok büyük bir eksikliğimiz var. Ee, üzerinde yaşadığımız şehir bir başkent. Ben her zaman övünerek söylüyorum ben bir başkentte yaşıyorum diye. Ama bu başkentin değerlerini de çok iyi bilmemiz lazım.